Merhaba arkadaşlar. Bugün size timsah gözü diye bir bileklik anlatacağım. Pek çok şekilde farklı olarak yapılıyor bu. Bu normal yapılan. Bu taşlı yapılan. Şu şekilde. Biz bu taşlı olandan yapacağız. Bileğinize göre, istediğiniz zevkinize göre. İsterseniz bu aparatları koymayıp sadece bunun gibi boncukla da geçebiliyorsunuz bakın. Bu da çok şık oluyor. Bununla da ayrı bir havası oluyor. 8 milimetrelik boncuk kullanıyoruz. Burada ben 8 milimetrelik kristal kullandım. Burada inci kullandım. Tamamen size kalmış. Rengini, boncuklarını ayarlarsınız. Zevkinize göre yaparsınız.
Tamam.
Evet, şimdi materyallerimizi sayarak başlayalım. Şu şekilde aralarına koyacağımız, bakın şöyle 4 delikli oluyor bunlar. 2 böyle, 2 böyle karşılıklı delikleri var. Bu şekilde bir kristal boncuğumuz var. 8 milimetrelik incimiz var. 3 milimetrelik yuvarlak kristalimiz, 4 milimetrelik köşeli kristalimiz, boncuk ipimiz, iğnemiz bir tane. Kum boncuğumuzla da uyumlu kapama aparatımız var bu şekilde. Ben halkalarını da taktım, hazırladım. Siz de aynı şekilde bırakırsanız sizin için kolay olur. Ve iğnemiz ve boncuk ipimiz var. Hemen yapmaya başlayalım. Sayfamıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yapacak herkese de kolay gelsin şimdiden. 4 milimetrelik köşeli kristallerimizle başlıyoruz. Bakın. 4 kum, 4 kristal. Evet. Şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Ben çift atıyorum düğümü. Siz nasıl istiyorsanız öyle atın. Gördüğünüz gibi düğümümüzü attık. Bir kere içinde turluyoruz. İçinde turladıktan sonra Evet, şu dediğimiz aparatımızı takıyoruz. Karşısından çıkıyoruz. Bir tane kum daha takıyoruz bakın. Kristalimizin ipimiz burada gördüğünüz gibi tam çaprazından geçiyoruz. O zaten yerine oturuyor. Bir kum şuradaki diğer çaprazımızdan geçiyoruz. Bir kum daha takıyoruz. En son kalan kristalimizden geçiyoruz. 11'e 0'dan. Gördüğünüz gibi bakın böyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi kristalimizden geçiyoruz. Burada köşeli kristalimiz olduğu için yuvarlakla başlıyoruz. 5 tane köşeli kristal, 6 tane yuvarlak kristalimiz olacak. Bakın şu şekilde. Çünkü köşeli kristalimizin bir tanesi burada. Ve ipimizin tam tersi yönünden geçiyoruz. Bir kere içinde turluyoruz. Yoksa gevşek kalıyor. Başlangıç noktamıza geri geldik. Şunu da şuradan. Neyse gerçi lazım olabilir. Dursun. Kapama yerimiz için. Başlangıç noktamıza geldik gördüğünüz gibi. İpimiz biraz uzun çünkü kullanacağımız hep çift kat geçildiği için içerisinde, o yüzden uzun. Gördüğünüz gibi bakın şöyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi iki tane kum boncuk alıyoruz. Bir tane inci alıyoruz. İki tane kum boncuk alıyoruz.
Bu şekilde. İpimiz burada görüyorsunuz. Bakın ipimizin ucu burada. Biz tam tersi yönünden giriyoruz. Karşıdaki kristalimize. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeklimiz oluşuyor. İki kum boncuk daha takıyoruz. İncimizden geçiyoruz. İki kum boncuk daha takıyoruz. Ve köşeli kristalimizden tekrar geçiyoruz. Evet, bakın. Çok basit ama çok da güzel bir model. Şimdi şuradaki kum boncuğumuzdan ilerleyelim ve incimizden geçelim sadece. Sadece incimizden geçtik kum boncukla. 4 tane kum boncuk takıyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane var. Tam ortadaki 3 milimlik kristalimizden kendimize doğru geçiyoruz. Tekrar 4 tane kum boncuk takıyoruz. İncimizden geçiyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağız. Bakın gördüğünüz gibi 4 tane kum. Tam ortadaki yuvarlak kristalimizden geçiyoruz. Tekrar 4 kum. Tekrar incimizden geçiyoruz. Yani incinin etrafını bu şekilde çevreliyoruz. Şimdi 11'e sıfırlardan aşağı iniyoruz ve köşeli kristalimizden geçiyoruz. Artık en baştakiyle birlikte tekrarlayarak gideceğiz. Şimdi bir kum, bir köşeli kristal, bir kum, Dur. Evet. Burada bir tane köşeli kristalimiz olduğu için 4 kum 3 köşeli kristalle aynı kristalimizin içerisinden geçiyoruz. Tekrar bir içinde tur atıyoruz. Aynı başlangıç noktamıza geri geliyoruz. Bakın aynı yere geri geldim. Şimdi geçelim. Evet. Şimdi tekrar bir tane kum, bir tane şu 4 delikli aparatımızdan bir tane kum daha alıyoruz. Ve ipimizin yönünün, bakın yönü bu tarafta, biz böyle değil, böyle giriyoruz. Bu şekilde giriyoruz. Bakın bir kum. Şimdi buradakinden geçiyoruz ve bir kum daha takıyoruz. Aşağıdaki köşeli kristalimizden gördüğünüz gibi. Şimdi kum boncuğumuzdan 11'e 0 kristalimizden, kum boncuğumuzdan ve kristalimizden çıkıyoruz çalışma noktamıza gelmek için. Bakın. Şimdi tekrar burada köşeli kristalimiz olduğu için yuvarlakla başlıyoruz. 5 tane köşeli kristal olacak. 6 tane yuvarlak. Bakayım. En son kristalimizden tekrar geçiyoruz şu şekilde. Bakın aynı buradaki işlemi buraya da uyguluyoruz. İçinde bir tur atıyoruz. Yine başlangıç noktamıza geri geliyoruz. Burası.
2 tane kum, bir inci, 2 tane kum. Bakın bu şekilde. Şimdi ipimiz bu tarafta. Biz bu şekilde giriyoruz. 2 kum, incimizden tekrar geçiyoruz. Gördüğünüz gibi buraya da 2 kum takacağız. Kristalimizden tekrar geçeceğiz. Şu 11'e 0 kum boncuklarımızdan ve incimizden tekrar geçiyoruz. Sadece 2 tane 11'e 0'ımızdan ve kum boncuk incimizden geçiyoruz ki şu yanları tekrar yapalım, göz ifadesini verebilelim diye. 4 tane kum boncuk yapıyoruz, takıyoruz. Şuradaki 3 tane yuvarlak kristalimiz var. Tam ortasındakinden geçiyoruz. 4 tane kum daha takıyoruz. Ve inciden geçiyoruz tekrar. 4 tane kum boncuk takıyoruz. Bu sefer de diğer tarafımızdaki ortadaki kristalimizden geçiyoruz. 4 kum daha takıp tekrar incimizden ileriye doğru geçiyoruz. Bakın. Hep aynı şekilde devam edeceğiz artık. Zaten hepsi birbirinin tekrarı. Bakın bu şekilde. Çok şık, çok güzel oluyor. En son bitim yerinde paylaşacağım ben sizinle. Şimdi ben bitene kadar çalışayım. Şuradan kum boncuklarımızdan inelim ve çalışacağımız kristalimize gelelim. Evet. Bir kum. Kristalimizden tekrar geçiyoruz. İçinde bir tur atıyoruz komple. Aynı noktaya geri geliyoruz. Aynı başlangıç noktamıza bakın. Geri geliyoruz.
Bir kum, bir kumdan bir kum daha takıyoruz. İpimiz bu tarafta. Biz buradan giriyoruz. Tam çaprazından. Tam karşısındaki kristale şu şekilde bir kum altta görülüyordur zaten. Buradan giriyoruz. Tam karşıdan çıkıyoruz. Bir kum daha takıp yani hep çaprazlama yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Evet, şimdi kapama yerimizi yapacağız. Bilek boyumuza göre bitirdik. En uçtaki kristalimize geldik. Bakın çok şık duruyor. Bu da burada taşsız olanları. Tamamen size kalmış dediğim gibi. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde yaparsınız. Şimdi biz 6 tane kum boncuk takıyoruz. Kapama yerimizi yapmak için. Şurada halkalı bir şekilde ben hazırlamıştım. İçinden geçiyorum. Halkamızla beraber kristalimizden tekrar geçiyoruz. İğnemiz ve ipliğimiz müsaade ettiği sürece bir iki kez geçmemizde fayda var. Sağlam olur. Şu şekilde. Dediğim gibi iğnemiz ve ipliğimiz, boncuğumuz müsaade ettiği sürece birkaç defa turlamak lazım. Daha sonra aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız. Aslında çok basit bir bileklik ve bir o kadar da şık bir bileklik. Gördüğünüz gibi bakın 3 kere geçtim. Bir kere daha geçeyim. Daha sonra istediğimiz yerde ilerleyip evet, çevirelim şöyle.
Bir düğüm atalım. Bu şekilde kestikten sonra yakıyoruz. Bir tarafı bitirdik. Aynı işlemi buraya da uygulayacağız. 6 tane kum boncukla o kadar. Başında bıraktığımız ipimiz biraz uzun olursa iyi olur. 6 tane kum boncuk takıyoruz. Ve diğer aparatını takmıştık dediğim gibi halkamızı. Evet. Bu şekilde içinden geçiyoruz. Yine boncuğumuz müsaade ettiğince turluyoruz ve koparıyoruz. İğnemiz çıktı.
Burada kesilecek.
Kes. İp kısa ya.
Herhalde.
Nereye takıldı ya?
Şu yukarıya olan yere takıldı.
Evet galiba bir yere takıldı da. Hah, tamam, kurtardık. Arkadaş zaten kısasın nereye takılıyor? Keçi. Gene de yetişecek ha. Galiba. Gayret. Evet, biraz zor oldu ama hallettik galiba. Evet, şurada bir düğüm atalım.
Evet, bunu da yaktık mı? Evet, bilekliğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık bir bilekliğimiz oldu. Gayet alımlı, albenili, uyumlu renk olabilecek elbiselerinizle gecelerinize renk katacak diye düşünüyorum. Yapacak herkese kolay gelsin şimdiden.